İmam Rıza'ya ulaştı, Şah'ın sevdasına da düştük. Ali diye, Ali Ali diye, Allah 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 Allah, Allah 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 Allah. Taki naki bu dediler, askeriye hu dediler, Mehdi bir kırklar yediler. Ali diye, Ali Ali diye, Allah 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 Allah, Allah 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 Allah. Bu ümmetim katar katar, gevher alır gevher satar, Arşulah'ta bir kuş öter. Ali diye, Ali Ali diye, Allah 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 Allah, Allah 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 Allah.
Allah Allah Allah,
Ya Ali, Allah Allah. Candan sevki Ali'ye Selman olasın, Ehli beyte gönül ver ki Ali'ye Selman olasın. Allah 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 Allah, Allah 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 Allah. Muhammed'i hazır bil ki, canı haktan hazır bil ki, her gönlün Hızır bil ki, Ali'ye Selman olasın. Allah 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 Allah, Allah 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 Allah.
Allah Allah Allah, hi hi hi, ya Ali hi, Allah Allah.
Muhammed'e gönül tak ki, Cehennem rehbere yetti. Bir gerçekten etek tut ki, Ali'ye Selman olasın. Allah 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 Allah, Allah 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 Allah. Hasan ile girdim ceme, Hüseyin sırrını deme, müsaitsiz lokma yeme, Ali'ye Selman olasın. Allah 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 Allah, Allah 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 Allah.
Allah Allah
Ya Ali, Allah Allah. Zeynel Bakır Cafer Kazım, Rıza'ya bağlıdır özü, hatırımdır maşallahı, Ali'ye Selman olasın.
Allah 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 Allah, Allah Allah.
Allah Allah. Bakiye bakiye derviş, askeri de biter her iş. Bedir'in sırrına karış, Ali'ye Selman olasın. Allah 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 Allah. Vallahi dedim özünü kırma, gerçekler gönlünü kırma. Her ademe sırrın verme, Ali'ye Selman olasın. Allah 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 Allah.
Bismillah, Allah Allah. Ey ilahi ya Rabbi, ey evvellerin evveli, ahirlerin ahiri, yüce Rab. İlah sensin, mabut sensin, cömertlerin cömerti, yücelerin yücesisin ya Rabbi. Azimsin, kerimsin ya Rabbi. Şu anda başını secdeye koymuş, varlığını varlığında yok etmiş canlarımızın dilde dileklerini, gönülde muratlarını sen kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen bizleri senden, Hak Muhammed Ali yolundan ayırma ya Rabbi. Sana teslim olanlardan, nefsini ıslah edenlerden, İmam Hüseyin gibi hak yolundan ayrılmayan yiğit kullarından eyle ya Rabbi. Yokluktaki kullarını aşkınla dirlik lütfeyle ya Rabbi. O bir tanenin aşkı hürmetine, ayetlerindeki inci, mercan, sırrı hakkı için sen yakarışlarımızı bizlere bağışla ya Rabbi. İlahi ya Rabbim, tevhidimiz oldu tamam, yardımcımız olsun on iki imam. İbadetlerimiz kabul, muratlarımız hasıl ola. Yüce Allah zikirlerimizi dünyada dilimizden kesmeye, gerçi hükmüne yani.
Sema çekildi mi? Çekilecek.